Merhaba arkadaşlar. Ben w w w nokta bilgievim nokta net editörlerinden Örgücü Teyze. Bugün size kurtçuk modeli, diğer adıyla dut örneğinin nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Ben bir tane bebek hırkası yeleği yaptım. Siz de artık neyi de kullanırsanız hanımlar. Öncelikle üç numara bir şiş. Ben misinalı şiş kullanıyorum. Siz hangisini kullanmak isterseniz. Ee, bir de ipe ihtiyacımız var. Öncelikle e, şişimizi diğer şişimizin ilmeğinin arasından geçiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bir tane doluyorum. İçinden geçiriyoruz. Ve şuradaki kısım, bakın püf noktası çekmek için şuradaki kısmı ileriye doğru uzatıyoruz. Bakın hanımlar bu şekilde. Sonra yavaş yavaş bunu topluyoruz. Bakın bir tane kurtçuğumuz oluştu. Bunu ön tarafa atıyoruz. İpimizi diğer tarafa geçiriyoruz. Normal örmeye devam ediyoruz. bir, iki, üç. üç imlekten sonra tekrar şişimizi diğer şişimizin arasına takıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tekrar doluyoruz. İçinden geçiriyoruz hanımlar. Tekrar ipimizi uzatıyoruz. Şurada biraz takılma oluyor. O da ipten dolayı iplerin tüycükleri topluyor. Bakın. Bakın hanımlar. Burada toplamamızı yapıyoruz. Tekrar ipimizi buraya alıyoruz. bir, iki, üç. Her üç sırada bir bu kurtçuk modelini tekrarlıyoruz. Diğer videolarım için w w w nokta bilgievim nokta net sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Facebook sayfamız var. Kurdeleden çiçek yapımı. Örgü örelim. Bu kadar hanımlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.